Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Güneşli bir günden enerjik bir video çekelim. Bugün kötü bir durumla karşılaştık. Şu horozumuz, bir dakika göstereyim. Şu, şu ve şu horozumuz tavukların kuyruklarını yemeye başlamışlar. Hatta şuradaki kahverengi tavuğumuzu göstereyim. Onun bir kuyruk kısmında bayağı bir yaralanma var. Gel kızım gel. Şöyle bir dönsün de göstereceğim de. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şurada gördünüz mü? Kuyruğun tam uç kısmında şurasında bir kanlanma var. Bayağı bir ısırmışlar ya. Bundan sonra şöyle yapacağım. Kümesi hiç kapalı tutmayacağım. Hani belki kapalı oldukları için e, onu ısırmaya başladıklarını bir de görüyorlar, yemeye çalışıyorlar onu. Kümes belki kapalı olduğu için hayvan da kaçamayınca onu ısırmaya başlamış olabilirler. Şu an kendimi kötü hissettim. Onlara bir çözüm bulacağız artık. Yemlerini verdik. Sularını içiyorlar. Havada güneşli. Geçen haftaki günden bugüne yedi gün geçti. Büyümüşler mi? Ben sürekli yanlarında olduğum için tam anlamıyorum ama siz daha iyi görüyorsunuz. Belki anlamış olabilirsiniz büyüyüp büyümediklerini. Bunu da yorum yaparsanız daha detaylı kıyaslayabilirim. Maydanozlarımız niye böyle geç büyüyor? Elime gelen her şey bir geç büyüme evresinde, anlamadım. Şuraya tohum ektik, hala çıkmamış. Güneş de görüyorlar ama İnşallah çıkacaklar. E, feriklik evresine geçtikleri için tüylenmelerini bırakıyorlar. Yeni yeni tüylere geçiyorlar. Hatta horozlarımız kuyruk kısmını dökmeye başlamış. Şu horozumuz bir tık daha uzun kuyruklu. Şunlar kuyruklarını falan döküyor. İşte artık yetişkinlik tüylerine geçiş yapmaya başlıyorlar. Pirinçlerini verdik. Pirinç yiyorlar. Islatılmış ekmekleri ve suları burada. Hatta sizlerle birlikte onları bir dışarı çıkartalım bakalım. Bundan da böyle dışarı çıkmayla ilgili problemleri oluyor. Şimdi onları bir yeşilliğe götürelim bakalım. Şöyle biraz yeşillik yesinler. Aa, top geliyor bu tarafa. Çocuklar orada top oynadığı için civcivler biraz korkuyor. Bir dakika şunları da alalım. Gel. Tekrar deneyelim bakalım gidecekler mi? Son kez deneyelim. Sonrasında olmazsa bahçede tekrar dursunlar. Çünkü burası güneşlenmeleri için gayet iyi. Hadi çocuklar, dışarı çıkıyoruz.
Bir kez daha deneyelim. İnsanlar da hiç tavuk görmemiş gibi izliyorlar. Toptan bir kere korkunca artık o tarafa gitmiyorlar. Sabah saatinde açınca aslında böyle bir problem olmuyor ama. Neyse. Onları bahçeye götürelim ya. Şimdi arabam araba ezer. Çocukların olmadığı zaman da açsam daha iyi sanki. Hem yeşillik yemiş olurlar. Hadi içeri çocuklar. Hala kuyruğunu yiyor onun ya. Orayı bir yıkayalım temizce. Sonrasında bir kantaron yağı sürelim. Çabucak iyileşir inşallah. Bunlar da şu köşeye gitmişler. Şöyle bakalım. Bunları kapatalım da geldiğimde tekrar çıkarırım. Şimdi arabam araba ezmesin onları. Hadi. Gel gel gel. Bugün biraz çocuklar oynasın. Normalde hep biz tavukları götürüyoruz. Bugün de onların günü olsun. Bizim tavuklar zaten yeşilliğe gidiyor genelde. Aslında çok güzel bir mera var burada. Tavuklar için harika bir yer. Şuradaki bahçeye de gidiyorlar genelde. Uç kısımlarında tamamen şey olduğu için civcivler daha rahat yemek yiyebiliyorlar. Ve yeşil otlar onun için bayağı iyi. Ayak gelişimlerine de çok destek oluyor. Hem koşuyorlar, uçuyorlar falan. Videoyu bugünlük böyle yapalım arkadaşlar. Ee, bu kuyruk yeme hastalığı için de bir çözümünüz varsa bizimle paylaşırsanız çok sevinirim. Kanalımıza destek olup bize abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere.